Selam, mesajlarınızı alalım. İlham perisi. <clears throat> Bir kişiye ilham veriyorsunuz. Böyle şiirsel bir cazibeniz, etkiniz var. Güzel geldi. Böyle sanatçı ruhlu biri mi var hayatınızda? Öyle birine mi denk geldiniz? Bir kişiye ilham veriyorsunuz. Daktilo, böyle yazılar, mektuplar, iletişim olacak olabilir. Bir de güzel bir anahtar geldi. Kilidi açmak, açık olmak, gardını düşürmek, hassas taraflarını göstermek. Ay, burada gördüğüm kişi çok duygusal ve romantik bir kişi. Biraz da bundan dolayı kendisini sanki savunmaya almış, duygularını çok paylaşmamış olabilir. Yani paylaşınca zarar göreceğini, belki de dalga geçileceğini, karşılık bulamayacağını düşünmüş bir kişi. <clears throat> Yani size yavaş yavaş açılıyor gibi görünüyor. Yavaş yavaş. Evet. Ay sizin bakın ya bu insanın hayatında çok böyle şey bir etkiniz var. Hani gerçekten ilham verici, yaratıcı enerjiniz, böyle bir magic bir dokunuşunuz olmuş bu kişinin hayatında. Şöyle birini görüyorum. Sizdeki bu enerji doğal bir enerji. Yani bu insana etki edişiniz, böyle nüfuz edişiniz doğal bir etki, doğal halinizle yapıyorsunuz bunu. Zahmetsizce böyle bir konuşmanız, duruşunuz, bakışınız, dünyaya bakış açınız, böyle kendi halinizdeki tavrınızdan etkileniyor bu insan. Vizyonunuzdan etkileniyor olabilir. Şimdi burada <clears throat> şurada da kendisini kapatan bir insan olduğu için yani bu kişi bundan biraz tetikleniyor açıkçası. Yani siz bu insandaki bu ruhu anlamış, sezmiş olabilirsiniz. Hassas noktaları olduğunu, belki biraz böyle çekingen, biraz utangaç bir insan olabilir. Bunu anlamışsınız gibi geliyor bana. Ama üstüne gitmek anlamında söylemiyorum. Belki de hoşunuza gidiyor. Ama bu kişi bu taraflarını sizin hemen görmenizi istemediği için biraz gardını yükseltiyor. Evet, bazen de tetiklenerek böyle absürt hareketlerde <laughs> bulunuyor olabilir. Yani çok sert konuşuyor ya da kısa cevaplar veriyor, soğuk yapıyor. Sizin böyle bir şeyleri görmenizi istemiyor gibi. Hatta bazen belki farkında olmadan üstüne gidiyorsanız ya da böyle şakalaşıyorsanız, hani çünkü sizde daha relax, daha bir rahat bir enerji var. Bunlardan da biraz alınıyor gibi geldi. Yani sizi tersliyor olabilir. Bazı insanlar ne yazık ki <laughs> ilgisini gösteremedikleri zaman tersliyorlar yani. Anlatabilmişimdir diye düşünüyorum. Böyle biri var burada. Ya bu kişide bir güvensizlik var. Ay. Bir güvensizlik var. Evet, size karşı ama aynı zamanda da böyle ilişkilere ve mutluluğa karşı diyeyim. Yani çok fazla savunmada kalan birisi. Çok savunmada ve özellikle de daha önce güvendiği, mutlu olacağına inandığı birisinden bir darbe aldıysa, bu kartlar da buna işaret ediyor. Geçmiş bir karma. Kendisi yaratmış değil ama ona yapılmış. Bundan dolayı da bir güvensizlik var. Bunu seziyorum ben buraya baktığım zaman. Yani aslında özünde çok naif, duygusal, yani karşı tarafın da böyle duygusal ihtiyaçlarını karşılayabilecek bir insanken biraz böyle kırık bir kalp görüyorum ben burada. Bundan dolayı da hani ona yapılmış haksızlıklardan dolayı da bir çekimserlik var. Yani çok duygusal olmasıyla dalga geçilmiş olabilir gerçekten. Yani çok duygusal olması hafife alınmış olabilir. Bundan dolayı bir güvensizlik var. Yani biraz katı durmaya çalışıyor. Bunu da çok fazla yapamıyor gibi. Yer yer böyle sivrilikler yapıyor olabilir. Bir yok yere bir tartışma yaşatıyor. Üstüne bazı şeyleri alınıyor olabilir bu kişi. Gereksiz yere diyeceğim. Evet, gereksiz ama kendince işte yaşadığı deneyimlerden kaynaklı olarak. Çok fazla böyle <laughs> laflarınızı, şakalarınızı falan üstüne alınıyorsa yani sizinle de ilgili değil diyeceğim aslında, işte kendi dışarıya karşı duyduğu güvensizliğiyle ilgili. Hani şimdi burada bakın gerçekten kendisini bu sürece hapsetmiş, bu bakış açısına hapsetmiş biri var. Ama sizde de bir böyle bu kişiye verdiğiniz bir ilham var yani. Dolayısıyla buranın anahtarı siz olabilirsiniz. Bu kişi bunu fark etmeye başlıyor. Güzel. Yani acaba gerçekten kalbime gidecek yolu bulabilir mi diye düşünüyor sizinle ilgili. Yani çok gerçekten istekleri, dilekleri, hani elde etmek istedikleri ya da paylaşmak istedikleri çok naif, böyle çok özünde iyi birini görüyorum ben burada.
Siz de bence anlıyorsunuz. Ama çok, yani belki uzun süre çok kendisini kapattı. Belki gerçekten çok canı yandı. Kendi kendini soktuğu bir durum var yani. Kendi kendini soktuğu bir hapis hayatı var. Hala umudunu yitirmiş değil. Onu söyleyeyim. Yani böyle bir kişi gerçekten o sihirli anahtara sahip olsa da gelse kalbimin kilidini açsa, hani benim şu hallerimi anlasa, bunları neden yaptığımı, bunların ardını görebilse diye de istiyor. Aman onunla mı uğraşacağım <laughs> diyor olabilirsiniz. Burası öyle bir açılım değil. Bu kişilere hitap etmiyor belli ki. Çünkü burada gerçekten naif ama böyle çekingen biri var. Bakalım. Yani kendini açmakta hala zorlanan biri ama size yavaş yavaş güvenmeye başlayacak birini de görüyorum. Böyle bir hani bir türlü kapalı kutu gibi kendisini anlatmıyor, ona ulaşamadığımı hissediyorum. Ama özünde de iyi bir insan, sanki bana da ilgisi var gibi. Ama yani ne olacak bunun gidişatı dediğiniz birisi ise bu. Ya bu kişide hala evet bir bekleme var, bir kararsızlık var. Neyi nasıl yapacağını da bilemiyor açıkçası çünkü alışkın değil. Yani burada bir zaman geçmiş bu kişinin kendini kapattığı yerde geçirdiği uzun bir zaman var. Ama böyle bir işte bir istek, bir dilek, yeni bir bakış açısı edinmek, yeni bir yöne gitmek e, olasılığı da var bu kişide. Ey, ya sen gel bakalım. Hmm. Şimdi güzel geldi aslında ama ya burası bazılarınız için böyle naif ve tatlı bir insanı ifade ediyor. Ama bazılarınız da biraz bundan sıkılıyor olabilir. Dediğim gibi burası hayatında böyle bir insana ihtiyaç duymayan, <laughs> böyle bir insana ilgi duymayan insanlara hitap etmiyor arkadaşlar. Gerçekten çok naif duyguları olan ama bunları bir türlü pratiğe dökemeyen biri var burada. Açıkçası kendisini açmayı, böyle hassas taraflarını göstermeyi, yani o hassas tarafları göstermekten utanmamayı çok isteyen biri var. Bu yolda da devam edecek. Ama biraz yavaş ilerliyor süreç. Ee, hani benim zaten acelem yok. Tatlı tatlı ilerleriz, zamanla birbirimize açılırız diyorsanız, evet burası çok güzel bir yöne gidiyor.
Biraz böyle gördüğüm şey, evet bu kişi çok istiyor ama çok korkuyor. Yani burada zaten geçmiş ona yapılmış bir karma var. Biraz burada da böyle geçmiş durumlar var. Yani kendi çocukluğundaki aile hayatında da böyle dengesizlikler yaşamış biri olabilir burası. Hep bunlara da işaret ediyor az bir kısmınız için. Hani bunlardan etkilenmiş, bunları böyle içinde büyütmüş biri var burada. Kurtulmak istiyor. Gerçekten dileği bu. Mutlu olmak ve mutlu etmek istiyor bu kişi. Açıkçası bu kişinin kalbinin anahtarı sizde gibi geliyor bana. Yani sizde olduğuna inanıyor. Şöyle söyleyeyim, hani burada böyle zaten ben mini açılımlar yapıyorum. Hani bu süreç işte sizin hayatınızı yaşayacağınız, paylaşacağınız insan burası falan böyle şeyler söylemiyorum asla. Böyle güncel ve minik enerjiler, enerji okumaları gibi düşünün. Buradaki insanın size güvenmeye ihtiyacı var, evet, ama biraz da sizin artık sabrınıza ve etkinize ihtiyacı var. Yani o şu anda üstlendiğiniz rolden mutluysanız, memnunsanız burası çok güzel bir yere doğru ilerleyecek. Çünkü bu kişi sizden ilham alıyor. Böyle sihirli dokunuş sizde, yani sizin elinizde. Anahtar da burada. Eğer ki hani bir ilişki yaşamak da olmayabilir bu. Bir insanın böyle ruhuna ulaşmak, onunla bir hani arkadaşlık kurmak, onun en azından kalıbından çıkmasını sağlamak diyeyim. Olur ya, insanlık hali, her zaman da herkesle ilişki yaşayıp işte kendi adımıza mutluluklar yaşayacak değiliz. İnsanlara böyle etkileşimde bulunduğumuzda onlara böyle bir dokunuşumuz da olabiliyor. Biraz böyle de hissettirdi çünkü. Sizde yani anahtar. Eğer ki isterseniz bu kişi de isteyecek kalbini açmayı. Çok naif, çok tatlı geldi. Bozmayın derim uyanlar. Ciao.